Veda haccı sonrasıydı. Medine şehri en zor günlerini yaşıyordu. Resulullah'ın hastalığı günden güne ilerliyordu. Ateşler içinde kıvranıyordu. Namazları Hazreti Ebubekir kıldırıyordu. Anlaşılan Resulullah'ın veda vakti yaklaşıyordu. Sahabenin yüzü gülmüyor, ağızlarını bıçak açmıyordu. Peygamber Efendimizin hastalığı hafiflediği bir sırada abdestini alıp sahabelerin camide toplanması için Bilal-i Habeş'ten ezan okumasını istedi. Ezanın ardından Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye geldi. Peygamber Efendimizin bu dünyadaki son zamanlarını geçirdiğini fark eden ve belki de onu son kez göreceklerini düşünen gözleri nemli sahabelerin hepsi camideydi. Allah Resulü zor da olsa namazı kıldırabildi. Bir eliyle minberi, diğer eliyle de asasını tutarak bitkin bir halde sahabelere şöyle hitap etti. Dostlarım, ben risalet görevimi yerine getirdim. Yüce Allah'ın dinini elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Belki bundan sonra görüşemeyeceğiz. Mahşer günü kul hakkıyla Yüce Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyorum. Kimin üzerine hakkım varsa helal ediyorum. Siz de bana hakkınızı helal eder misiniz diye sorar. Bu sözle birlikte camideki herkes hıçkırıklara boğularak bizim sizin üzerinizde hakkımız yok ey Allah'ın Resulü diye cevap verdiler. O sırada arka taraftan bir ses benim sizden alacağım var ya Resulallah dedi. Bu kişi Ukkaşe bin Mihsan'dı. Peygamber Efendimiz onu yanına çağırdı. Sahabelerin öfkeli bakışları arasında ön safa doğru ilerledi. Allah Resulü meseleyi kendisine hatırlatmasını istedi. Ukkaşe şöyle anlattı. Bir savaştan sonra gazilerin arasındaydım. Tam ayrılmak üzereyken develerimiz yan yana geldi. Size yakın olabilmek için yaklaştığımda kırbacınızla sırtıma vurdunuz. Bunu kasten mi yaptınız yoksa deve yürüsün diye ona vuracakken hata ile mi vurdunuz bilemiyorum. Ancak canım çok yanmıştı. Bu bir hak ise hakkımı istiyorum. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sana kasten vurmaktan Allah'a sığınırım buyurdu. Kısas için sırtını döndü. Bana vur ve hakkını helal et buyurdu. Ancak Ukkaşe olmaz ey Allah'ın elçisi, siz bana kırbacınızla vurdunuz. Aynı kırbacı isterim. Ayrıca siz bana vururken sırtım açıktı. Sizin de aynı durumda olmanız gerekir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz orada bulunan Bilal-i Habeşi'yi evine gönderip kamçıyı almasını istedi. Hazreti Bilal son derece üzüntülüdür. Gitmek istemez ama Efendimiz Bilal, sen de mi artık peygamber sözünü dinlemezsin buyurduğunda Bilal ağlayarak eve gider ve kırbaçı alıp gelir. Hazreti Ömer bir gök gürültüsü gibi, ey Ukkaşe, bilmez misin benim olduğum yerde böyle bir şey yaparsan vallahi başını gövdenden ayırırım der. Ukkaşe Hazreti Ömer'den korkar. Efendim, Ömer beni korkutuyor der. Peygamber Efendimiz, ey Ömer, vallahi bu tavrın Allah katında mükafat görecektir. Lakin bu mesele benim meselemdir. Karışma der. Orada bulunan Hazreti Ebubekir Ukkaşe'ye seslenir. Ey Ukkaşe, istersen sırtıma bin kırbaç vur ama Peygamber Efendimiz'e vurma der. Efendimiz aynı sözleri Hazreti Ebubekir'e de söyler. Hazreti Ali ayağa kalkar ve kükrer. Ey Ukkaşe, ben Ali'yim. Savaş meydanlarının arslanıyım. Bu da Zülfikar'dır. Böyle bir şey yaparsan seni sağ bırakmam dediğinde Ukkaşe Efendimiz'e bakar ve Efendimiz, dur ya Ali, bu benim borcumdur, karışma der. Daha yaşları küçük iki cihan çiçeği, Efendimizin göz nurları Hasan ve Hüseyin gelip Ukkaşe amca, dedemize vurma, bize vur, o hasta dediklerinde Ukkaşe ağlayarak efendim etki altında kalıyorum der. Efendimiz Hasan'la Hüseyin'i alıp koklar, siz Allah katında ne kadar yücesiniz der ve karışmamalarını söyler. Ukkaşe kısası uygulamak için kamçıyı alır. Peygamber Efendimiz Bilal'e sırtını açmasını söyler. Çünkü kendisinde derman yoktur. Herkes ağlar, yalvarır. Ey Ukkaşe, Allah aşkına yapma. Ağlama sesleri caminin dışına taşmıştı. Tarih tüm sahabenin bulunduğu bir ortamda Peygamber Efendimiz'e kırbaçla vurulduğunu nasıl yazacaktı? Bu dehşet anlarının yaşandığı sırada hak sahibi Ukkaşe kırbacı kaldırmıştı artık. Herkes kısasın gerçekleşmesini beklerken Ukkaşe kırbacı yere atar ve şöyle der. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Gönlü olan hangi insan size kısas yapmaya, vurmaya cüret edebilir ki? Ben size hiç kıyabilir miyim? Kıyamet gününde Yüce Allah'ın beni affetmesini umarak kısastan vazgeçiyorum. Asıl siz beni affedin. Amacım sizi üzmek değildi. Dostlarınızla helalleştiğiniz için artık bu dünyadaki son günlerinizdir diye düşündüm. Ve son kez size dokunmak istemiştim. Sımsıkı sarıldığı Resulullah'ın mübarek sırtının iki kürek kemiği arasındaki nübüvvet mührünü öperek hüngür hüngür ağlar. Peygamber Efendimiz de bu sahabinin alnından öper ve camidekilere dönerek şöyle buyurur. Kim cennetteki arkadaşımı görmek isterse bu adama baksın.
Ey Rabbim, biz Efendimiz'i görmeden onu çok sevdik. Bizi mahşer günü onun sancağı altında, Kevser havuzunun başında onunla buluştur. Peygamber Efendimizin şefaatine bizleri nail eyle.